Ben gölgelerle konuşmam. Ama siz gölgelerinizi hakikat sandınız. Çocukluktan itibaren duvarlara yansıyan suretlerle büyütüldünüz. Ve sonra biri dönüp ışığı gösterdiğinde ona deli dediniz. Ben o deliyim. Çünkü hakikat gözle değil, ruhla görülür. Göz seni kandırır, şekiller, renkler, çoğul imgelerle seni gerçekliğin eşiğinden saptırır. Oysa hakikat tektir. Değişmez, bozulmaz, doğmaz. Ben ona idea dedim. Adaletin ideası vardır ama sizin mahkemelerinizde bu yoktur. Onda iyilik vardır ama sizin ticaretinizde bu yoktur. Devletin ruhu vardır ama sizin kentlerinizde bu yoktur. Siz devleti orduyla, yasayla, kitaplarla kurdunuz. Ben filozofla kurulsun istedim. Çünkü kral düşünmezse halk sadece itaat eder. Ve itaat eden zihin gölgeye tapar. Ben mağaradan çıktım. Işığa alışana kadar gözlerim yandı. Ama şimdi döndüm. Çünkü seni de dışarı çağırıyorum. Sen söyle, o duvarda dans eden şey senin gerçeğin mi, yoksa gerçek seni oyalayan mı?